Bursa polisi pavyon ve eğlence mekanlarına gece yarısı ahlak baskını yaptı. Bursa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı farklı şubelerde görevli iki yüz elli personelden oluşan yetmiş ekibin katılımıyla gerçekleştirilen baskınlarda otuz eğlence mekanı incelendi, altı yüz altmış sekiz şahsın UYAP sorgusu yapıldı. Sorgulanan şahıslardan on yedi farklı suçtan aranan bir zanlı, alkol ya da uyuşturucu madde etkisindeyken araç kullanan bir şahısla kaçak elektrik kullanan bir kişi yakalandı. Bir şahsın üzerinde ruhsatsız tabanca ve mermi yakalayan ekipler bir şahsın üzerinde de uyuşturucu madde ele geçirdi. Ekipler sekiz iş yerinde sigara içildiğini, iki iş yerinde konsomatris, bir iş yerinde çalışma izni olmayan yabancı uyruklu kadın çalıştırıldığını ve beş iş yerinin de idari yönden eksikliklerinin bulunduğunu tespit ederek mekanlara idari işlem yaptı. Yakalanan yabancı uyruklu kadınlar gerekli işlemlerin yapılması için gözaltına alındı.